İlk önce bahaneleri şu. Vallahi de hile. Tek bahane bu, bir hile. Başka birlikleri bir şey yok. Kolsuz vuramıyor. Kolsuz vuramıyor, bahaneyi hileye atıyor.
Hadi ya.
E kanka aynısını sen de yapıyorsun. Abi Aston Martin var.
Hı hı. Hı hı.
Her şeyi biliyorum abi.
Sasuke.
He, aynen aynen.
Sasuke abi Sasuke.
Abi sak abi Sasuke diyor.
<laughs>
Aynen abi. Abi Ersin abi 2018.
Yok abi.
Ersin abi bayağı eski.
Hadi bakayım yat aşağı.
Ya Sasuke çoluk çocuk yarışında abi zaten.
Yani nasıl desem. Abi altta var galiba. Dur ses açayım. Abi bekle bir dakika oyun sesini açamadım. Ha, tamam. Rocco abi de oynayayım.
Al. Hayır hayır. Oo.
Yat aşağı Arap.
Abi şu an elimde pompalı var. Çok da bir şey bekleme. <laughs> 200 metre sprey atacağım adamlara. Yok ya, ondan değil
Bak.
Al mermisini de ver.
abi. Yok yok.
Aynen birlikte oynayalım.
Okey. Bunu salsana ha.
Abi beni bekleyin. Sen gel abi.
Eyvallah. Bak.
Kil çaldı ya.
Yukarı geliyor abi, gel.
Asansör.
Hızlıca gel.
Helal.
Abi tamam.
Güzel.
Sakin.
Abi arkadaşları da geliyor.
Abi geliyor.
Arkamdalar.
Yukarı yukarı yukarı. Yukarı.
Gel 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 gel.
Abi bizim taraftan iki kişi aşağıda.
Yok bizde burası.
Geliyoruz abi.
Suriye Afganistan'da güzel çekiyor internet. Hayır kesin bizi o tarafta sanıyor.
Watch out! Marked a location.
Ama şu an fazla yakın oynuyoruz biz ha. Çok az mesafeli oynuyor.
Aynen.
Ha,
Karşıda mı?
Watch out! Help!
Abi abi arka.
Gel gel.
kalktım.
Aldım. Dayı tutsana. Tamam.
Gel. <laughs>
Kit var mı abi?
Abi işte mı adam?
<laughs>
Var mı dayı?
Thank you.
<laughs> Abi diyorlar amına bile korum ben. Abi bak. Yenilen pehlivan.
Asansör
Abi yenilen pehlivan güreşe doymazmış derler ya.
Abi kit yok.
Bunlar şu an öyle.
canı yok. Canı sıfır. Bravo.
Yat aşağı dur. Al sen şunu.
Hadi bakayım yatın aşağı lan.
Oo takımın içinden geçtik he.
Araplar.
Abi arkadaşı geliyor galiba. Tam bir kişi kaldı.
Ya gelsin. Yok abi yemeyiz 1 vs 4.
Bir bakıyorum 1v4 diyoruz.
Ya ben bu takıma geldiğimde genellikle bir şeyler oluyor da takıma.
Thank you.
Abi hani biz bak cumartesi günü bir tane maç attıydık ya.
Abi şu savaşla Ice Coffee'yi vursak çok iyi olur aslında var ya.
Abi cumartesi günü
Tam maçtaki
Ben savaş en
maç attık ya.
oyuncular onlar.
başta vurdum ya.
Onlar Doğukan Bani ile aynı maça düşmüşüz. Abi şurada Doğukan Bani ile aynı maça düşmüşüz.
Kim?
Yok şu an değil abi.
Yemin et.
Geçen hani oynadık ya abi cumartesi günü. Videosu bile var.
Aa.
Abi şey adı Koltuk Altı Kılı.
Doğukan iyi.
Çok değişik bir isim.
İyi adam Doğukan.
Adam sizde.
Biz oynayalım abi şu alttakini.
Oyna oyna oyna. Canı yok.
Zaten tek abi ya alırız.
Ben üstten rushlayayım bunu. Aşağı atladım.
Dur ya bunu bıçak.
Beyler arkadan oynayın siz de.
Aha dur kaldır abi.
Yatın lan.
Adam diyor ki abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Oh.
Açıyorum abi ortayı.
He?
Aynen.
Sen yayını telefonla yaptığın için bir tık şey yapıyordur o kastırıp donduruyor yani. Az da olsa. Çok kastırır yani. Böyle bir iPad falan olsa çok güzel olur.
Doğru ya. Doğru.
Boş ver abi sen şimdi onu.
Aynen. Oyun oynayıp yayında aynen açınca.
Abi günlük telefon mu yoksa oyun için mi aldın? İşte daha da zorlanıyor telefon. Hem normalde ayrıyetten içinde bir sürü şey var.
Aynen. Ya,
Zorlanıyor yani şimdi. Daha güzel cihazlar olsa bambaşka şeyler yaşanır.
yayında açınca bu tarafta.
Yani.
Aa,
Ya abi benimki 64 GB.
O benimki 256 ama bayağı iyi götürüyor.
geldi.
G7 Prime. P90 var abi alıyor musun?
Abi altın yapıyordu.
I got supplies.
P90'ı kimse almayacaksa ben çekiyorum.
M4'ü
Gel burada abi.
Abi hem P90 var hem M24 var.
Canları. <clears throat> Burası
Savaşları vursak var ya. Evet evet burada.
Marked a location.
Ben alayım mı? Tamam. Ha tamam.
Abi M4 mermisi var mı?
M4'ü ben çektim burada.
Alıyorum abi.
Ha çekeriz.
Çok esmersin.
Geliyoruz abi, dur sakin ol. Ben kaldım gariban gibi yine.
Abi ben cumartesi günü oynuyordum. Çok değişik bir isim gördüm yani. Doğukan ismi. Doğukan abi isim görmedi.
Ahmet de var. Savaş. Abi hedefler belli. Savaş, Ahmet, IC Coffee var.
Abi
Onları bitirsek iyi.
şey ya, ben savaşı direkt öldürdüm ya atladığı gibi.
Onlara tava atar.
Yani canlanması yok zaten savaşın. Hadi bakalım.
Onlar bize atabilir abi.
Yok yemeyiz biz. Gerekirse birbirimize molotof sallar yine dedirtmeyiz o tavayı.
Doğrudur hocam.
Tamam.
Hemen patlatmaya oynuyoruz.
Hmm.
Dört kişi sıkarsak tek şarjörle bitiririz o robotu.
Abi bir tane çocuk var. Hiç sevmiyorum. Beni yendi. Gidip YouTube'a paylaşmış.
Arkada drop var da bayağı uzak ama.
Robotun da haritada kabak gibi gözükmesi
Hiç var abi.
Abi sen bu Müco'yu
kötü ya.
Marked a location.
affettin mi?
Affetti affetti.
He?
Aynen abi şey. Gari gibi pardon.
Aynen video falan atmış. Baygın.
Nerede?
Neyi baydı?
Watch out! Aha
Aha
Baygın baygın.
öbür tepe.
yukarıdan.
Abi
Baygın var.
Kurtarılmış güzelliklerden temiz Allah kahretsin.
Biz bunları direkt vuruyoruz o zaman.
Orada da adam var.
Abi atladım.
Oğlum niye hepiniz atladınız? Aha sıkıştık valla.
Ya.
Oy dop dola.
Tamam.
Göster lan direkt.
Ha adam falan atlıyor abi.
Abi
Help! Ay dayı
abi sen niye sabit durdun? Neyse kaldırma var benim zaten.
Dayı Watch out! Tamam abi o bende. O bende o bende o bende. Ya yukarısı var ya.
Evet,
Yukarısı herkes çıkıyor yukarıdan sıkıyor.
hızlı gel Toki'den de sıkıyorlar. Toki'den de sıkıyorlar.
Şu an dört bir yanımız çevrili. Beyler affetmeyin. Kimi görürseniz sıkın.
Önümden de çevriliyor.
Bir yeşil binada, yeşil binada.
Bekle abi. Ben orayı alacağım abi.
Beyler oynayın abi.
Tamam.
Oha.
Çok pis mermi atıyor. Güzel kaçtım ama.
Çok aynen. Bence biz şeye binelim bence bile.
Şu an bir kişi benim orada. Oha çok kastı. Lan.
Helal olsun dayı.
Aldım lan.
Abi gelin bizle.
Aa.
Allah belamı versin, ben bugüne kadar böyle kasma görmedim. Hani telefon da sıcak değil çok.
Abi yukarıya çıkma. Şerefsiz ya. Orçun marketin
Bir kişi gitti şu an. Bir kişi vurduk.
Abi ne oldu ki?
Elde bir. Abi siz diğerini vurdunuz mu?
Abi ben dalayım. Siz de beraber gelin.
Siz bir kişi önden molotof falan sallayın içeriye.
Beni vursun hedef olarak yani yen. Çatıda abi galiba.
At çatıra çatıra.
Ha değil, çatıda değil. Geldim abi, bekleyin.
Aha ayak sesi aldım.
Çatıdayım mı?
Lan robotu mu aldı? Oğlum robotu salmayın ha.
Robot aldım sen.
Robot bende, robot bende.
Zekice kullanırsa sıkıntı.
Ya uzak var.
Our vehicle is smoking.
Bak bak.
Ya patlatacak ya.
Cam.
Abi geliyorum. Abi ben şuraya çıkın var ya.
Ben çatıya çıkayım mı abi?
Arka var.
Arka geldi, arka geldi. Arka geldi.
Avradını geldi.
Ya.
Lan beni sisle, beni sisle. Beni sisle.
Dört kişi vuruyorlar. Lan ben seni şey vuruyorum. Allah.
Çekme ya. Abicim sisleyin diyorum şurayı. Neyse ben geliyorum. 5 dakika alır ya da gideriz üzerine.
İntikamını alacağım dayı. Ananı oğlum buzu var lan.
Falcon mümkünse loot'a şey yapmayın.
Sizden buzu var.
Çünkü bu saatten sonra zor olurum.
Oha oha.
Yok yok.
Ben hızlıca çekip onları oynarız.
Abi, o değil de ben ortada kaldım.
Oğlum adamlar. Of of of.
Suji William var. Firavunlu.
Oy çok vuruyor ya. Orçun market.
Abi bende var iPad M4 çekirdekli oynuyorlar.
Oha.
Ananı ya adamı görmüyor. Adam beni görüyor.
Toki'den sıkmıyor.
iPad M4 çekirdeğiyle.
Yukarıda var ya tane kulübe. Orada yere yatmış, oradan sıktı.
Toki'de de var kanka.
Ha dur dur baktım.
Ya kanka diğeri sıktı bize.
Ebesinin nikahı lan.
Beni vuranı gördün mü?
Oğlum
O manyak sprey atan orada zaten. Kanka ben loot'u sislesenize.
almış deseni.
Falcon. Bir tane sis sallayın, hızlıca alayım ben.
Hiç yok ki kanka.
Hiç mi yok?
Aha. Siz şimdi boku yediniz.
Tamam varmış varmış.
M24 çekeyim ya.
Abim yani sisi de bayağı yamuk atmışsınız.
Siz yarın yediniz oğlum şimdi.
He tamam.
Oo çok mükemmel attım.
Göstersene yar.
Aa bu ne?
Oha.
Abi adam bir sprey atıyor.
Oh.
Ananı avradını bacını.
Oha oha bak bak.
Oğlum göstersene lan tüfek.
Gösteremeyecek ki.
Yani göstermez.
Canı yok çünkü.
Arkadaşını çağırıyor lan bu.
Tamam. Loot'umuzu yaptık. Hızlıca geliyorum abinin yanına.
Çatıda mısın abi? Ha, bu taraf geliyorum.
Nerede abi?
Hadi göster ya.
Ay arka arka.
Watch out!
Abi arka var.
Adamı aldım.
Helalsin lan.
Aha.
Watch out!
Vurdu vurdu. Rushlayalım mı?
Marked a location.
Evet, IC kapıyı var ya.
Yukarıya mı?
Evet.
Watch out!
Evet.
Kaldırması var, kaldırması var.
Raşla raşla raşla.
Ama kaldırması var abi. Beyler 4 kişi oynarsak alma.
Veya onun canı yok şu an.
Aşağı atlar abi, aşağı atları. Kendini kaldırmamış o zaman.
Bak birimiz soldan birimiz sağdan gelsin.
Arabaya bindi. Da
Beyler gelin buraya.
Tamam.
Beyler gelin gelin. Aşağı atlar o adam. Ya dağda ya kayada.
Kaya neresi?
Yok yok. Aa, ben gördüm, aşağı atladı o, gördüm. Kaçtı o, aşağı kaçtı.
sağlık malzemem yok.
Büyük bak şu taraflara doğru atlar abi.
Watch out!
Geliyor.
Yok abi burada yok. Kaçmış olabilir.
Aga be.
Abi o
Ama oyun var ya, oyunun en sağlam oyuncularından bir kişiyi vurduk az önce ha. Bu maçtaki.
dağdaki deli sprey atıyor.
Aa bak.
Bak hala vuruyor. Ben baydım mı?
Abi sen az önce bunu vurmadın mı?
Abi bu buradan kaçmış.
Vurdum ben. M24'le ben vurdum.
Abi birisini vursa şey
Sen az önce IC kapıyı vurdun.
Kaçıyor.
silah sesi gelir abi. Burada değil bu.
Watch out!
Kaçıyor abi, kaçıyor.
Hayır, ben gözümle gördüm abi, M24'te vurdu. Gel abi gel gel.
Burada abi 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 abi.
Kaçmıştır.
Abi burada abi abi.
Tam bin bin, hızlıca bin, hızlıca bin.
Burada burada burada.
Öbür
Watch out!
Hangi taraf?
taraftaymış abi.
Tamam. Lucy sen de hızlıca gel.
Adam burada ya.
Kanka işaret.
Abi şurada bir evler var ya. Üç tane dört tane.
Aa tamam.
Ha, abi bak işaret attı biri.
Kanka çok açık verme.
Watch out!
Lucifer. Tamam hadi. Orada orada.
Selamün aleyküm abim geldi.
Yat lan aşağı.
Yat aşağı kardeşim. Aras Kargo'yu ben de biliyorum.
Yat lan aşağı.
Abi az önce adam baydım da kaldırması olmasaydı çok iyiydi ya.
Bir de şu scope ya.
Ay
Tam bize sıkıyor, bize sıkıyor.
Ha, yine o yine o.
toki toki toki.
Böyle göstermeyin.
Koptum koptum.
Aracı sisleyebilir misiniz?
Aracı şey yapsanıza, çeksenize.
Ay.
Lastiği almasın. Lastiği almasın. Arkaya çek.
Baygını çekiyoruz ben.
Abi sakin ol abi. Şimdi zamanı değil abi.
Bak başlar mı? Baygınları var.
Var var.
Ama adam acayip sprey atıyor ya.
Bir gösterse var ya M4 tutmayı. Abi şurası var.
Watch out!
Ümit. Kankacığım şu an var ya arkadan bir iki kişi gelse bizi alır.
Ortalık ortalık ışık.
O kadar ki açıktayız.
Alanda değiliz.
Abi ne yapalım biliyor musun? Ben sana söyleyeyim mi?
Oraya bir yere geçirirse geri gelemezler bir de.
Hani üstler var ya, üstler var ya oraya alalım mı?
Marked a location.
Evet.
Bu maç bayağı güzel ilerliyor.
Gerildiğim bir maç ya.
Bak gençler bak çok açık vermeyin.
Aynen burası güzel.
Ucu ucuna oynayın.
Ben şu ağaca geçebilir miyim?
Hadi yiyorsa göstersin hadi.
Abi arabasını patlatayım mı?
Hadi bakalım. Sen
Tamam.
Helal.
bir oyundan çık artık yeter.
Aha vurduk işte. O var ya maskarası falan var.
Yanına bakıyor bakıyor.
Göstermeyin göstermeyin.
Aha bu da düştü. Hadi bakayım.
Aldım.
Yatın lan aşağı. Abiraş abiraş.
Kanka oynama arkadaşı vardır. Bas Lucifer direkt bas.
Gel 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 gel. Gel. Hızlı gel hızlı gel.
Kanka sen de bas oraya Falcon. Bomba çek.
Ben bastım. Molotof'tayım.
Tutamadım ya. Ucundan döndü var ya.
Molotof'a yanması lazım.
Aha molotofu gitti lan.
Helal.
Çok güzel. Rush atacağım rush atacağım.
Alt kata bomba. Bir alt kat. Üçüncü katta molotof var oynamayın.
Hayır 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 hayır.
Oha!
Hayır. Abi yumruk abi yumruk.
Ne ayaksınız? Aa! Falcon sen ne yapıyorsun?
Ey sen beni bayılttın abi.
Ya bildirme.
Yatın lan aşağı.
Abi adam geldi. Alırsın.
He.
Bekle abi. Helal.
Oy çok iyi.
Ağlayın kardeşim Aras Kargo.
Oo.
Abi bizi kaldır. Neyse bunlara sövmeyek şimdi durduk yere. Abi sakatım ben, beni kaldır ilk. He, eyvallah. Lan oğlum sen nasıl kaldın? Abi valla ben o kadar da gerçek olacağını düşünmemiştim.
Ben görmedim.
Yine 1 vs 3 yediler.
Thank you. Thank you.
Aa, lutta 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 lutta. Bak Falcon bize bırak. Oh.
Abi PUBG park değil. Parklara gideceklerse buradan çıkmıyor.
P90 mı?
P90 yakın temas da.
Abim Terminator. Terminator.
Abi o değil de Molotof'a baydım çok iyi oydu.
Yalnız adamlar deli sprey atıyor ya.
Molotof'a baydım ya. Oradan gerisi çok iyiydi. Ben abi.
Şey aldım.
Ne bıyığına sağlık.
Vay be. Falcon senin bıyığın da var ha. Sen ne ara kadar büyüdün?
Oğlum Falcon sen benim molotofa niye düştün, ben onu anlamadım ha. Bir baktım Falcon benim molotofa gebermiş.
Ben orada geziyordum. Ben de önüme çıktı.
Ben dedim bak Falcon arkana molotof atmışım. Bir baktım tak beni bildirmedin değil mi, maç giremem ha.
Abi ben geliyorum bir dakika.
200 saat ban yiyince Falcon'a sövmeye giden ben.
La inşallah ben yemeyiz la. Dedektifiz ya.
Yok yok.
Abi var ya bunlar şey edemiyorlar.
Bir şey yapmadı ki. Ha senin şey yaptığından dolayı atabilir ama.
Abi bizim vurduğumuz var diye SD Çorumlu. O işte dedektif abi. SD Çorumlu
Sorumlu.
Direkt.
abi vardı ya vurduğumuz.
Zonu vurduk.
Sorumluyu vurduk ya abi oydu.
Yo biz onu vurduk.
Aynen oydu dedektif.
Aynen. Adam kendine gelemedi.
Sömürmüşler.
Ras yelek. Abi
İki yelek var, vereyim mi
Vallahi
bende var da
abi full'de?
benim var da.
salayım mı?
Abi benim yarısı yok var ya hiçbirinin.
Şu Rana da güzel ha, onu da bir alak. Bak. Oyunun iki tane oyuncusunu bitirdik.
Aynen.
Kaldı diğer iki takım.
Abi bence ne yapalım biliyor musun? Bir dahaki sezon saat 5'te geliyor değil mi?
Ahmet'e vurduk mu ya?
5'te kalkalım.
Yo yo Ahmet'i vuramadık. O fake Ahmet var bir tane.
5'te kalkalım.
Çakma. Bak Rana da bayağı güzel ha.
Ha, biri düştü.
Bak.
Aynen aynen.
Etem, Rana. Bunlar takım ha.
Bak abi nasıl söyleyeyim biliyor musun? Sıralamaya girebiliriz şu an. Yani şu an değil de bir dahaki sezon.
Aha.
Bir dahaki sezon.
Ay.
Patladı patladı.
Sık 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 sık.
Patladı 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 patladı.
Ben canı yoktu lan.
Ateş. Bak bu da şey ha. Beyler bakın bu da şey ha. Maskarası falan vardı bunun da.
Ha, nasıl takımız be ya? 2 dakikada patlattık yalnız.
Allah aşkına onu nasıl becerdin kanka?
Oğlum arabayı çarptım.
Bunu nasıl becerdin?
Oğlum araba patlayacak ya.
Ben çekeyim abi.
Oha.
Abi bak Spin Emrecan var bir tane.
Araba ışınlanıyor.
Abi bak onlar 4'te M2 ile geziyor.
Tamam çektim ben.
Orada yanmıyor. Hadi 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 win
Abi
Çektim
geliyor win geliyor.
köprü doldur.
ben valla.
Köprü doldur.
Tamam ya.
Yok win cepte.
Bak abi şuralarda çatışma var bence. Şu üç yerde.
Ama sonda bak işler kızışacak bak. O adamları gördük. AVM yok mu dropta?
Bak bu işaretlediğim yerlerde çatışma vardır.
Falcon bunlar şu an çerez. Sen sonu göreceksin ha.
Watch out!
Ben gidip alıyorum abi. Ben dur abi beraber gidelim. Ben de. Desen yapak mı abi?
Abi bize de bir desen yap böyle.
Fakir kaldık. Oley.
Oy.
Abi sen mi sürüyorsun?
Bir şey sana yok. <laughs> Bana var. Falcon'cum abi vuracak. Sen salacaksın. Tamam.
Tamam abi.
Yani tam olarak oynuyor. Sıkıyorlar onları. Bomba da, şu an var ya kesin köprüyü tutuyorlar şerefsizler.
Abi kastı.
Of çok kastı, çok kastı, bayağı kastı.
Çok kastı. Tamam bak göstermeyin. Biri iki kişi şu tarafa baksın, iki kişi aşağı baksın.
Watch out! Watch out!
Bak sıkıyor mu?
Çatıda.
Lan can yok be.
Aha bak o takıma. Göstermeyin kanka, çok açıklasınız hepiniz.
Vurdum bir tane, yedi bir tane. Nasıl öldü?
Gel abi salayım salayım. Bende var seviye.
Ben Orçun marketin çocuğu.
Lan. Hayır. Orçun marketin çocuğu. Yat lan aşağı.
Aha Rana'yı vurdu.
Abi yukarıda
Oğlum maça bak ya.
Abi çekiyor.
Kanka Ahmet vurdu.
orospu çocuğu bitirme.
Abim Falcon keşke kaldıraydı.
Arkadan çekti.
M24 var mıydı? Bunu da alayım ben o zaman. Tamam aldık M24'ümüzü. Abi ben Groza'ya attım buraya, haberiniz olsun.
Help!
Ya arka yiyoruz ikidir ya.
Watch out!
Arka gelmiş.
Hadi abi win gelecek hadi.
Geliyor geliyor.
Şerefsiz ya.
Aşağı ineyim mi ben? Abi şuradan geliyor.
Help!
Hayır ya. Of.
Sen de salla gel beni. Beni salla beni tut.
Bu adam çok sıkıntı ya.
Watch out! Watch out! Marked a location. Watch out!
Adamı tutun oğlum. Ölecek.
Abi burayı alırız abi gel.
Watch out! Help!
Arkadan
Hayır ya.
Thank you.
abi arkalıyorlar ya.
İkidir arka yedik var ya.
Abi dikkat et, karşındaki şeyde. Karşındaki taşta abi. Orçun marketin çocuğu.
Orçun var.
Çok gitme.
Help!
Mum ya oğlum. Abi altın da var.
Abi ya.
Sarı da var.
Abi yukarıda cover alacaktım. Alamadım. Ama benim loot'ta var yelek.
Abi şu Ahmet sıkıntı. Zaten bunlar takım mı?
Aha 1 vs 2. Yok takım değil ayrı. Abi bence sen sal bunlar birbirlerini yesinler.
Ya alana of.
Çok vurdu. Çok. Ay alan da karşıya verdi ya.
Çok güzel ya.
Abi sağda da var.
Hadi bakalım.
Aa alan bizde ya alan.
Sağdaki taşlar bırak.
Sıkıntı yok abi hallettim. Yukarıda yukarıda.
Abi çek.
Çok iyi çok iyi tek çek.
Uy helal.
Nasıl ya?
Abi çektirmene izin vermeyecek ya.
Geli geli onu da alırsın.
Hadi. Uy.
Aha!
Abi çek. Abi yukarıdakini çek.
Yukarıdakini bitir bitir. Kalktı o kalktı kendini kaldırdı.
Hadi. Kalktı ya kalktı. Abi can bas.
Alırsın abi.
Kaskı yok onun. Onun kaskı yok.
Var ya abi bu saatten sonra bunu alırsan manyak olur ha olay.
Oy. Hadi be alırsın ya.
Sessiz olun, sessiz olun abi. Sessiz olun.
Tamam.